Bugün Nympea, yani Nilüfer çiçeği ya da İngilizce Lotus diye bilinen çiçeğin dikimini yapacağız. Nympea Aurora denen bir cins. Nympea alba Türkiye'de yaygın olarak bulunan Sapanca Gölü, Abant Gölü, Eğridir Gölü, Beyşehir Gölü, Türkiye'nin birçok göllerinde yaygın olarak bulunan bir bitki. Ilıman tropik bölge bitkisi olmakla beraber Nilüfer çiçeği soğuğa da dayanıklı bir bitki. Eksi 20 derecelere kadar dayanabiliyor. Çamur içerisinde yetişiyor ve çok güzel kokulu çiçekleri olan bir bitki. Çiçekler 4-5 gün canlı kalabiliyor, sonra tohuma dönüşüyor ve Mayıs ayından Eylül ayına kadar da yaz boyunca devamlı çiçek açan bir bitki olduğu için ve çamur içerisinde yetiştiği için bu kadar da güzel çiçekleri olduğundan dolayı son derece sağlıklı, faydalı meyveleri olduğundan dolayı da çamurdan gelen güzellik olarak adlandırılıyor. Özellikle Uzak Doğu felsefesinde çok değer verilen bir bitki. Şimdi Türkiye'de doğal olarak yetişen türleri 2-2,5 metreye varan sap yapraklarının sap boyları dolayısıyla çok büyük yaprakları olması nedeniyle evlerde, bahçelerde, peyzajda kullanımı pek uygun değil. Biz tropik türü olan Nympea Aurora'yı deneyeceğiz. Nympea Aurora kışın içeri alınması gerekiyor tropik olan türleri. Yani kışın dondan korumak için talaş veya turbo yosununa sarılarak 15 derecelik bir ortamda kök yumru köklerin muhafaza edilmesi, sonra baharda tekrar yeni bir bitki dikiliyormuş gibi bahçelerimize veyahut da balkonlarımıza dikimi yapılması gerekiyor. Biz şimdi böyle bir rizomu burada ekeceğiz. Rizomu ekmeden önce bu nilüfer çiçeği tarımı, Uzak Doğu'da tarımı yapılan bir bitki. Bunu göllerde, göletlerde kültür bitkisi olarak yetiştiriyorlar. Özellikle kök yumruları, rizom halinde olan kök yumruları içerisinde hava kanalları da oluyor. Ve bunlar patates gibi, kereviz gibi kesilerek yemeği yapılıyor. Sağlıklı, lezzetli de bir yemeği var. Yine çiçek sapları işte taze fasulye gibi kesilerek yemeği yapılıyor. Tohumları da çiçekler 4-5 gün sonra hemen tohuma dönüşüyor. Tohumlar suyun altında oluşumunu tamamlıyor. Tohumları da yine yemek yapılıyor, tatlılarda kullanılıyor. Bizim fındık ve nohut arası bir lezzeti var. İnternetten bulabilirsiniz lotus tohumu olarak, lotus seed diye geçiyor. Bunları aşurelerde özellikle çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Türkiye'de de kültür olarak yetiştirilebilecek iklimimiz uygun. Aslında dünyada birçok ülkede, dünya coğrafyasında birçok yerde yetişebilen bir bitki bu.
Fakat kıymeti yeterince bilinmiyor. Türkiye'de de göllerimizde bunun kültüre alınarak yetiştirilmesi hem ekonomiye hem de sofralarımıza ayrı bir değer katacaktır. Bu bitki tohumdan üretildiği zaman tohumun muhakkak çatlatılması gerekiyor. Çatlatılmadığı zaman veya delinmediği zaman içine su girmediğinde filizlenme olmuyor ve tohum ölüyor. Daha çok rizomlarla çoğaltılmakla beraber tohumdan da üretilmesi mümkün. Bitki 2-2,5 metre boylanabildiği gibi, yani suyun altında 2-2,5 metre derinliklere kadar yetiştirilebildiği gibi göl kenarlarında çevresine de 50 santimden 3 metreye kadar yayılabiliyor. Yapraktan da çoğaltılabiliyor. Yapraklarını aynı bizim çeliklenme gibi ağaç dallarını kesip çelikle üretme yaptığımız gibi yaprakları kaktüs sukulentler gibi suyun içine konduğunda yaprağın tam ortasından yeni bir filiz veriyor ve bu şekilde de çoğaltılması bazı türlerin mümkün. Kullanılan toprak son derece ağır toprak olması lazım ki suyun içinde dağılmasın. Zaten çamurdan gelen güzellik demeleri de bundan kaynaklanıyor. Çamur bildiğimiz, çamur diyebileceğimiz ağır bahçe toprağında bunu ekeceğiz. Bunu yaparken tohumu, rizomu ekerken bu şu anda Waterworld denen bir firma tarafından şey yapılmış. Evet. Şimdi bu rizom gördüğünüz gibi bu şekilde perlit içerisinde muhafaza edilmiş. Bu rizomu biz buraya ekerken saksıya 45 derecelik ve şu filizler yukarı bakacak şekilde 45 derece eğimli olarak ekeceğiz. Bu 45 derece eğimli olarak ekeceğiz. Ekmeden önce nilüfer çiçeğimizin iyi bir şekilde gelişmesi için toprağımızın altına gübre koyacağız. Bu gübremiz potasyum, çok çiçek açması için potasyum gübresi koyacağız. Yine bizim ilaç aldığımız arkadaşımızın önerdiği potasyumla beraber önerdiği az miktarda koyuyoruz. Eğer ki fazla miktarda koyduğumuzda su içerisinde alglerin oluşumunu destekleyecek ve hemen suyumuz yeşillenecek. Şimdi nilüfer çiçeği bakımında dikkat edilecek konulardan birisi de bu yeşil algleri Temizlemek. Bunu hidrojen peroksitle temizleyebildiğimiz gibi bunu ben şimdi saksının altına koyacağım. Bu saksının altında yavaş yavaş elementleri verecek. Şimdi ben bunun üzerine toprağımızı koyuyorum. Toprak gördüğünüz gibi çamura yakın bir toprak. Gördüğünüz gibi gübre köklere de yakın olmadığı için yakmayacak. Eğer ki çok yakın olursa köklere yakması söz konusu. Şimdi bunu bu şekilde 45 derece açıyla koydum. Üzerini tekrar dolduruyorum. Yabancı otlarımızı alalım. Evet, bahçemizden topladığımız çamur. Bunun için eğer torf morf koyduğumuz zaman toprak gölet içerisinde yayılacak ve göletin veyahut da küvetimizin bulanmasına sebep olacak. Evet, bunu böyle suyumuzun içine koyduğumuz gibi, evet. Şimdi bunu saksıyı toprağın içine koyduğumuz gibi üzerine taş koyuyoruz. Saksı oynamasın diye. Bu şekilde. Şimdi dediğim gibi burada güneşle beraber suyun içerisinde algler oluşacak. Bu algleri düzenli olarak temizlemek gerekiyor. Hidrojen peroksit dökerek bu algleri temizleyebiliriz, öldürebiliriz. Ancak daha büyük havuzlarda bunu yetiştirmeye çalıştığımızda hidrojen peroksidi havuzun içine koyduğumuzda havuz içerisindeki balıklara da zarar verecektir. Algleri elle temizlediğimiz gibi suyun içerisinde bu nilüfer çiçeği durgun suyu ve güneşi çok seviyor. Eğer ki güneş olmazsa bitki yaprak veriyor ama çiçek açmıyor. Çok çiçek açmasını istiyorsak potasyum gübresi ve güneş altında yetiştirmemiz gerekiyor. Oksijenle beslenmesi için ne bileyim bir şelaleden veya akan sudan devamlı su yenilenebilir. Ancak biz bunu burada küvette veya saksıda yetiştiriyorsak ne yapmamız lazım? Nilüfer çiçeği akıntılı suyu hoşlanmıyor. Durgun suyu da iyi gelişiyor. Bunun için haftada bir bunun suyunu değiştireceğiz. Değiştirdiğimiz suyla alg oluşumunu ve su içerisindeki istenmeyen canlıların oluşumunu engellemiş olacağız. Gölgede çiçeklenme olmaz dedik. Evet, bu çiçek dediğim gibi Eylül ayına kadar çiçek veriyor. Eylül ayından sonra Kökteki rizomlar 2-3 boğum olacak şekilde koparılarak çoğaltılabiliyor. Bu rizomları dediğimiz gibi kışın soğuktan muhafaza etmek lazım. Tropikal türleri. Su leyla diye geçen nilüfer çiçeğinin farklı bir türünü burada deniyoruz. Bu su leylakları bahçelerimize ayrı bir güzellik katacağı gibi tarımı yapıldığında da ülkemize ayrı bir gelir kaynağı olacak bir bitki. Nilüfer çiçeğinin yine hem tarımı yapılması hem de bahçelerimizde hoş kokusuyla, nefis güzel çiçekleriyle ayrı bir renk katmasını diliyorum. Herkese tavsiye ediyorum.